Günaydın. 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 Anam. Anam. Benim bahçemde yatıyorlar, bir de bana sunuyorlar bunlar. Ara sıra görünce tabii ki alışamadılar. Heh, perem pürem oldular. Siz saklandınız mı benden? Çaklandınız ha? Bunlar annesiyle yaşıyorlar. Annesi herhalde mama bulmaya gitti. Bizim köydeki bahçede otların arasında büyüdüler. Gelip gittikçe su koyuyorum ben bunlara ama ekmek döküyorum. Antalya'dan ekmek alıp gelip döküyorum. Annesi bir şeyler bulup gelip yiyor. Tavuk tutuyor, kelle bulup geliyor. Annesi bunlara güzel bakmış. Hem de potak gibiler.